Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kale savaşları oynayacağız. Şimdi arkadaşlar ben şöyle çıkayım. Gelin arkadaşlar birazcık savaşalım. O mavi takımı yok etmişler ya. Ben daha yeni geldim. Aa, ne olmuş? Biz elendik mi? Yo, ama biz niye bunlarla yukarıda duruyoruz diyecektim. Çünkü şeyden dolayı muhtemelen bunlarınki yıkılmış. Onu anladım. Bir anda korktum. Ama şu yukarıda bir yerde öyle şöyle elenen takım şey oluyor. Ne derler ona? O insanları oraya yönlendiriyorlar. Yani orada kalıyor. Ve bu arada herkesin mermisi mavi değil, mavi arkadaşlar. Yani mesela onun kırmızı olacak, onun yeşil olacak değil. Herkesin mavi niyeyse ben de bilmiyorum. Keşke siyah olsaydı da barışçılık olsaydı. Barışçıl. Şu yukarıyı bir kesemedik ya. O yukarı da kesilmiyor zaten. Yine şuradaki yeri yok edelim. İlk bir yeşili bir yok etsek kırmızıyı mı? Bu kırmızı bize düşman olmuştur ya. Oha. O neydi be? Bu arada burada pek kimse görünmüyor. Abi şuradaki. O şuradaki kolonu kırsak iyi olacak arkadaşlar. Gelin şuradaki kolon bir kırılsa bu düşer. Ne dedim ben size? Zirve tek kişilik derler kardeşim. Oha, kesti vallahi. Allah, kırmızı takım gidiyor. Hadi git bakayım. Sen var ya adamsın. Vallahi adamsın sen. Sen adamsın. Oraya vurdun, kolona vurdun. Çıkardın orayı vallahi diyorum sana. Ve şuraların üstünde şuraya çıkamam değil mi? Şu kız çıkmış. O kız bizden tabii. Yüksekte de biz varız zaten. Gelin şunları kıralım. İyi, başka takımda değilim. Başka takımda olsam El Fatiha vallahi. Ben de daha yeni girdim arkadaşlar. Yani bunlar savaşıyordu ben girdiğimde. Daha bunlar oho çoktan savaşmışlar.
Yeni savaşmıyor yani bunlar. Şunu da kır. Kır her şeyi. Oo bak sallandı gidiyor. Görüşürüz. Kalkanlarınızı da kıracağım, dur. Allah bu da gitti arkadaşlar. Baba baba bize saldırıyorlar. Sen ne yapıyorsun lan? Oo headshot attım. Oo bize sıkamıyor. Aa kaçırdım ya. Şu yeşili yok edek de. Heh, yok et yok et yok et. Abi bu adam işi biliyor ya valla. Benim takım arkadaşım işi biliyor. Bu adama ben helal duyuyorum. Valla ben senin adını bir yere yazarım belki çıkmadan. Benimle arkadaş olabiliriz. Oo bak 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 bak. Çıkıyor. Siz yeşili yok edin, ben de sarıyı yok edeyim. Kırmızı, oha kırmızı gitti zaten. Kırmızı gitti ve bunların arasında belki ben görmediğim için belki bazı bir takım da eğlenmiş olabilir. Mesela sarı. Kimse gözükmüyor. Yani bu sarı belki eğlenmiştir. Bu kırmızı da eğlenmiştir belki. Şu yandan vursak da gitse bari. Oo, aha. Ne oldu lan? <laughs> Gitmiyor arkadaşlar. Çok saçma. Ne oldu? Ay ben anladım. Şuradaki kolonu kırmamışız. Hadi bay bay. Ve kırmızı takım çoktan elendi zaten. Al. Ve kırmızı takım elendi arkadaşlar. Vallahi elenmediyse yuh derim de gerçi demedi. Belki önceden demiştir. Bu sarı takım da belki elenmiştir ama. Ben şöyle biraz aşağı geçeyim de. Ben biraz aşağı geçeyim. Çünkü gözükmüyor. Şöyle ben birazcık aşağı geçeyim arkadaşlar. Yoksa bu böyle olmayacak. Oo bak bizim alt da gitmiş. Bu vuruyorlar. Şu kolonları kaldırsak. Şu taşları bir kaldırak arkadaşlar. Şu taşları bir kaldırak da. Oo, oha ya, bana niye nişan alıyorsun? Abi zaten bunlar kazanamayacak. Ben inanıyorum. Şuradaki kolonu kırak gitsin bu işe. Oha. He kırdım tamam. Hadi görüşürüz. Yan döneceğiniz şimdi. Oha nasıl dönmüyorlar lan? Dur. Oradan vursak Allah. Oo bak mermiyle nişan alıyorlar. Siz nasıl insanlarsınız ya?
Lan buraya vurmayın. Abi ben göremiyorum. Niye yok bende? Bende niyeyse gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Ben göremem ki böyle. Bunlar nasıl duruyor lan? Bir... Oha! Ha, onların o merdivenleri kırılmamış. Ben anladım. Ama merdiveni ben kıramam ki. Şurayı da... Ya abi kamera dönüyor. Vuramıyorum ya. Abi Allah sizi bildiği gibi yapma. Ölmüyorum da zaten. Allah Allah. Senin olduğu platformu kıracağım. Allah korudum vallahi. Vallahi ben de şuraya bir ateş etsem gitti bu iş. Hadi bay bay. Şöyle arkadaşlar. Bir daha vuralım ki bu gitsin. Bu el bizim olsun. Çünkü bu kale savaş. Bu arkadaşlar gemi savaşlarından daha da böyle aksiyon dolu. Ve daha da zor ölüyorlar gerçi. Allah, yanlış yeri vurdum. Haydi görüşürüz. Pat. Ve gittiler. Yeşil takım da elendi. Kim kazandı peki? Ve mavi takım kazandı arkadaşlar. Ben gene maviyim. <clears throat> Kazanacağımız belliydi arkadaşlar. Bu eli yapsak mı bilmiyorum arkadaşlar. Belki çok uzun sürebilir. Aynen sürer yani arkadaşlar. Biz de burada videomuzun sonuna gelelim bence arkadaşlar. Çünkü bu savaş bayağı bir uzun sürebilir. Çünkü ben baştan başlatmadım arkadaşlar. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sen niye geliyorsun lan? Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.